Merhabalar. Bugün e, Konya'mızın iki önemli binası olan, iki önemli camisi olan Sultan Selim Camii ve Aziziye Camilerimiz hakkında bilgilendirici birer video çekeceğiz. E, Musab'ın soruları eşliğinde ben de bildiğim kadarıyla bunları cevaplamaya çalışacağım inşallah. E, yavaştan sorularımıza başlayabiliriz Musab, buyur.
Ee, gördüğümüz Sultan Selim Camisi hakkında bana bilgi verebilir misin acaba?
E, aslen Kanuni Sultan Süleyman Camii olan günümüzde Sultan Selim Camii ismiyle adlandırılan bu cami e, zamanında e, Cami Cedid, Cami Şerif Sultan Süleyman şeklinde kaydedilmiş. Daha sonrasında e, Sultan Selim döneminde bitişiğine bir imaret yapıldığı için ona ithaf edilmiş bir yapı aslında. Yani muhtemelen tarihi birçok kaynağa baktığımızda Kanuni Sultan Süleyman döneminde yapılmış bir cami aslında. Ee, bunun dışında cami hakkında söyleyebileceğimiz birkaç şey daha var. Sultan Selim, yani ikinci Selim dediğimiz padişahımız döneminde e, bu camimizde onun tabi biliyorsun Osmanlı'da e, uzun bir süre devam eden bir şey dönemi var.
Sancak dönemi.
E, evet, sancağa çıkma usulü var. Bu sancağa çıkma usulünün gereği olarak e, Sultan Selim sancağa çıktığında e, bu cami yeni yapılmaya başlanmıştı. Haliyle muhtemelen bunun yapılış sürecinde çok emek vermiştir diye tahmin ediyorum. E, ve en sonunda caminin bitiş, e, inşasının bitiş yılı olan bin beş yüz elli sekiz yılında, e, özür diliyorum, caminin bitiş yılı olan bin beş yüz yetmiş yılında da e, Sultan Selim tahtta olduğu için, yani ikinci Selim tahtta olduğu için muhtemelen ona ithaf ediliyor olabilir. Bu, bunlar tabii genel olarak tahmini şeyler ama genel olarak binanın tarihi hakkında söyleyebileceklerimiz bundan ibaret.
Ee, caminin yapısını, mimari yapısını görebiliyoruz ama peki bizim e, anlayabileceğimiz elle mimar yapısını ve fiziksel özelliklerini açıklayabilir misin?
Tabii ki e, bu fiziksel özelliklerden kısaca bahsedebiliriz. Bu arada ağır bir yağmur da bastıracak gibi. Hayırlısı bakalım, devam edelim biz. E, caminin genel yapısından bahsetmemiz gerekirse e, önce şundan bahsedelim. Normalde Kanuni Sultan Süleyman döneminde, dolayısıyla e, Mimar Sinan'ın baş mimarlık döneminde başlayan, yapılmaya başlayan bir bina. Ama e, kesin bir şekilde Mimar Sinan'ın yaptığından bahsedemiyoruz maalesef. Çünkü e, otobiyografik metinlerin hiçbir tanesinde bunun Mimar Sinan'ın yaptığına dair kesin bir şey yok. Ama onun dönemine e, onun döneminden gelen bir eser ve mimari açıdan incelediğimizde birçok alandan kemerleri olsun, sütun yapıları olsun, e, onun dışında e, mermerlerin girişlerde, minberde, e, mihrapta kullanılması olsun, birçok alanda aslında onun yaptığını tahmin edebiliyoruz. Ama bunlar belki onun baş mimar olduğu başka bir mimarın yaptığı şeklinde de söylentiler mevcut. Kesin bir şey söyleyemiyoruz o açıdan. Ee, onun dışında bakmamız gerekirse e, cami tarih içerisinde üç defa onarılıyor. E, büyük hasarlar aldığı dönemler oluyor. Günümüze bu şekilde kalmış bir yapı. Onun dışında iki minaresi bulunuyor. Minareleri klasik Osmanlı dönemi e, minarelerini yansıtan cinsten minareler.
Ee, başka söyleyebileceğimiz bir şey var mı dersek İstanbul'daki Fatih Camii'yi bilirsin. Fatih Camii'yi çok andırır. Zaten Mimar Sinan'a atfedilmesinin sebeplerinden bir tanesi de odur aslında. Bunun dışında camimizin e, şu gördüğün kısmı son cemaat mahalli dediğimiz kısımda bir revak bulunuyor. Bu revağın üstünde yedi tane e, kubbecik bulunuyor. Tabii bunu üstten göremediğimiz için şu an gösteremiyoruz ama bunları sütunlarda e, şurada kemerleri sayarak da anlayabilirsin zaten. yedi tane e, kubbesi bulunuyor. Caminin ana kubbesi de bir tane e, merkezdeki kubbe şeklinde. Bunun dışında
İsmi de çok anlaşılır aslında. E, gelen son cemaat buralara yerleşiyor sanki.
evet, son cemaat mahalli dediğimiz şey de evet dediğin gibi zaten burada da onlar için e, mihraplar bulunur. E, iki tane. Bir de içerideki esas mihrap var. Burası son cemaat mahallidir. E, zaman zaman caminin kapalı olduğu zamanlarda burada kılınabilir. Belki hava şey olduğu için, sıcak olduğu zamanlarda. Bunu tamamen insanların doğal hayatında kullanışlı olması adına yapılan binalar olduğu için bunlar. Bunları görmek oldukça doğal aslında. Şimdi biraz da yavaştan iç kısmına e, geçebiliriz. Evet. E, şimdi de camimizin iç kısmındayız. Camimizin iç kısmına baktığımızda dört tane ana kolon bulunuyor. Bu ana kolonlar esas kemerlere bağlanıyor. E, bunun dışında e, iki tane de silindir şeklinde e, kolonlar bulunuyor. Bunlar da kemerleri ortadan bağlayan bir yapıda. Yukarıya baktığımızda da az önce bahsettiğim üzere tek bir tane kubbesi bulunuyor camimizin. E, bunun dışında e, mihraba, müe-, e, müezzin mahalline ve minbere baktığımızda da e, mermer yapılar bulunuyor. Minberde ve müezzin mahallinde e, genel anlamda beyaz mermer kullanılırken mihrapta gri tonlarında bir mermer kullanılıyor. Bunlar ilk yapıldığı dönemden kalmış e, diyemeyiz. Tabii ki bunlar zaman içerisinde değiştirildiği dönemler olabilir. Bu farklılıklar da bunların eseridir aslında. E, onun dışında vaizlerin bulunduğu makamda e, ahşap bir yapıdan yapılmış durumda. E, minber, şey, mihraba baktığımızda minberde göremediğimiz bir şey var. Mihrap, az sonra Aziziye Camii'ye gittiğimde gözlemleyeceğiz bunu. Yaldızlı süslemeler mevcut. Renk olarak da e, üst kısmında bulunan kırmızı bölüm falan özellikle e, bunlar Aziziye Camisi'nde görebileceğimiz e, detaylar diyebiliriz genel anlamda. E, şu kısmında ufak bir bölme aracılığıyla bayanlar için ayrılan bölüm bulunuyor. E, onun dışında e, her camın önünde bir insanın oturabileceği kadar bir bölümde bulunuyor. Zaten oralarda rahleleri falan görebilirsiniz. Bunlar e, bizim klasik Osmanlı dönemi yapılarımızın güzel detayları, güzel, e, hoş kısımları aslında. Evet, şimdi yavaştan dışarı çıkıp devam edebiliriz. Evet, şimdi camimizin dışına çıktık. Ee, burada tekrar sormak istediğim bir şey var mı Mustafa?
E, İkinci Selim'in yaptığı bir camiden, e, bir yapıdan bahsetmiştin.
Ha evet.
E, bu yapı mı acaba Yusuf Ağa Kütüphanesi?
Ee, yok, bu gördüğümüz yapı Yusuf Ağa Kütüphanesi. İsmini de Yusuf, e, yapan kişiden, Yusuf Ağa'dan alıyor aslında. Bu yapıyı ikinci Selim yapmıyor. O imarete ne oldu tam manasıyla e, kesin değil ama muhtemelen e, Bu tamiratlar zamanında, bu tamiratlar yapıldığı esnada e, yıkılmış olabilir. Daha basit yapılar olabilir bunlar. Mimari tarzı uymuyor olabilir. Ki mesela bakarsan bu Yusuf Ağa Kütüphanesi büyük anlamda sırıtmıyor bu yapıya karşında. Şu an burada da musalla taşları bulunuyor. Ee,
Sanki böyle yapılırken burası da planlanmış ve dip dibe yapılmış gibi.
yani büyük anlamda tabii ki taş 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 kısımlarında oturmamalar mevcut. Bu Yusuf Ağa Kütüphanesi genel olarak e, üçüncü Selim'in, ikinci Selim değil, üçüncü Selim'in annesi e, Mihrişah Sultan dönemin, Mihrişah Sultan'ın ketüdalığını yapan Yusuf Ağa tarafından, ismini de o, o veriyor zaten. Yusuf Ağa tarafından yaptırılan bir medresede görevi görmüş. Önceden burada farklı yapılar varmış. bin dokuz yüz ellili yıllarda yıkılmış. E, ahşap yapılardı muhtemelen. Mimari tarzı uymuyordu muhtemelen. Bu tarz şeyler söz konusu. E, gene, ama genel anlamda dediğim gibi devlette büyük görevler almış bir kişi tarafından, Yusuf Ağa tarafından. Yani bu Yusuf Ağa dediğimiz adam basit bir adam değil. Baruthane Nazırlığı yapıyor, Darphane Emirliği yapıyor. Yani devleti açısından önemli bir isim, bir saray görevlisi, bir saray adamı aslında. E, bu açıdan baktığımızda e, bu tip bir eser bırakma isteği genel anlamda devlet adamlarında görülebilen bir durumdur zaten. E, o da e, Selim Sultan Camisi'nin yanına bu imareti yaptırıyor. Medrese görevi de görüyor. Zamanında e, bu külliyeye hizmet etmiş kütüphane, şey, e, bina günümüzde kütüphane olarak da hizmet veriyor. Diyeceklerimiz bu konuda da bu kadar. Evet, e, Selim Sultan Camimizi ve Yusuf Ağa Kütüphanesi'ni, ilişkinde bulunan Yusuf Ağa Kütüphanesi'ni anlattık. Şimdi de e, Konya'mızın bir diğer gözü olan e, Aziziye Camisi'nin yanındayız. Çok farklı bir yapıyla karşı karşıyayız az önceki yapının aksine. E, buradan sormak istediğim soruları tekrar aynı az önceki usulde alabilirim Mustafa.
Yani bize Selim, Sultan Selim Camisi'ni tanıtın. Aziziye Camisi'nde bir tarihsel olarak bir yapılış hikayesini anlatır mısın?
Tabii. E, genel anlamda baktığımızda eskiden burada Yüksek Cami ismi verilen farklı bir yapı bulunuyor. Bu Yüksek Cami dediğimiz yapının altında normalde gördüğümüz vakıf sistemine uygun olarak altında e, dükkanlar bulunuyor. Bu dükkanlar e, o dönem için bu caminin gelirlerini karşılıyor. Bu zaten vakıf usulünde klasik bir olaydır aslında.
Yüksek cami demiştin değil mi? E, altındaki dükkanlar cami yükselttiği için mi adı bu yüzden veriliyor?
He, aynen öyle. Aynen, aynen oldukça basit. Bizim milletimiz bu tip şeylerde ismi net verebilir yani. Cami yüksekti çünkü altında dükkanlar bulunuyor. Külliye mantığında yani. Ee, bu sebepten dolayı altında dükkanlar bulunuyor, yüksekte bulunuyor. Yüksek cami ismi veriliyor camimize. Ee, bu yüksek cami burada Bezirganlar Hanı denilen bir bölge var. Bu bölgede çıkan yangının ardından e, yanıyor. Camide bununla birlikte büyük hasar görüyor. Ardından Sultan Abdülaziz şey Sultan e, Abdülaziz'in annesi Pertivniyal Sultan'ın ve Sultan Abdülaziz'in büyük yardımlarının yardımlarıyla birlikte bu gördüğümüz yapı ortaya çıkarılıyor diyebiliriz.
Osmanlı vakıf sistem, vakıf sistemlerinde paraya çok fazla e, cami gibi kurumlara yardım sağlıyorlardı. Peki bu peki burada vakıf sistemlerinin yardımı var mı?
Ee, Ha tabii caminin şöyle zaten yandıktan sonra muhtemelen önceki burada bulunan vakıftan kalanlarla buna büyük bir katkı sağlıyor. Demek istediğini o zannediyorum.
Evet.
Ee, büyük katkı sağlıyor. Bunun dışında saraydan da büyük yardımlar geliyor. İkisinin birleşiminde böyle e, şahane bir yapı ortaya çıkıyor. Ee,
Tarihinden bahsettik. Mimarisinden bahseder misin?
mimarisinden kısaca bahsedebilirim tabii ki. Mimarisi az önce gördüğümüz klasik dönem Osmanlı yapısının aksine ve tam aksine hatta e, bize farklı bir yapı sunuyor. Yani tam manasıyla bir yapıya uydurtmak mümkün değil. Minarelerinde farklı bir stil, camlarında farklı bir stil, kapılarında farklı bir stil. Yani açıkçası çok farklı bir yapı ama genel anlamda barok tipi mimariye benzetiliyor ve o tip bir yapı.
Sanki bir deneme mimarisi gibi.
Evet, bir deneme mimarisi gibi. Yani mimar mimarın üzerinde çalıştığı çok farklı e, bölümler var. Kagir yapıda yapılan bir cami, kesme taştan yapılan bir cami. Az önceki camimiz de kesme taştan kagir bir yapıydı. E, bu anlamda e, genel olarak bunları söyleyebiliriz. Onun dışında e, camimize baktığımızda caminin tek bir e, kubbesi bulunuyor. Kare bir cami zaten. E, iki tane minaresi bulunuyor. Minaresini, minaresi de Konya'yla, e, Konya'nın özellikle son dönemlerde, Cumhuriyet döneminde yapılan camilerinde de buna rastlarız. Bu tip e, minarelere. E, ahşap minarelerde falan çok uygulanan bir yapıdır. E, Konya'yla bağdaşlaşmış bir yerden sonra e, bu tip bir minare var. Yani Sultan Selim'deki klasik Osmanlı'nın aksine e, üstü kapalı, sundurmalı diyebileceğimiz e, bir minare bulunuyor. Şu anda kuşlarla da yan yanayız. Bu bölgede oldukça besleniyorlar muhtemelen. E, bunun dışında söyleyebileceğimiz bir şey daha varsa o da e, a, birazdan önüne yaklaşacağı, yaklaşacağımız e, son cemaat mahallinin e, üzerinde üç tane küçük kubbe bulunuyor. Az önceki camimizde bildiğiniz üzere yedi tane bulunuyordu. Burada üç tane küçük kubbe bulunuyor. Aynı zamanda e, minarelerin bitişiğinde de şurada gördüğün şekilde şadırvanlar bulunuyor. E, ayrıca arkada bir şadırvan daha mevcut.
Normalde Osmanlı e, mimarisinde şadırvanları ayrı bir, bir yapı yaparlar.
Evet, evet ayrı. Orada zaten ayrı bir yapıda bulunuyor. Burada ekstradan bir tane daha yapılmış. Selim Sultan'da da bildiğiniz üzere e, öndeki meydan bölümünde de bir tane bulunuyor aslında ama burada bu tarz bir şey uygulanıyor. Üç tane de kubbesi var. Onun dışında e, bol yaldızlı, bol parlak bir yapı. Genel anlamda ben bir yerde birleşen yapılar aslında cami olduğunu oldukça da belli eden bir yapı. Genel olarak bahsedeceklerimiz bu kadar. Yavaştan işine girebiliriz. Ee, evet, şimdi içeriden bahsedeceğiz dedik ama e, maalesef içeriden ses kaydı alarak anlatamıyoruz. O yüzden e, biz detay çekimleri aldık. İçeriği anlatacağız şimdi size. Genel olarak e, minber ve mihrabında e, mermer bir yapı kullanılan e, bu güzel camimizin E, en dikkat çeken özelliklerinden bir tanesi de altın, e, özür diliyorum, yaldızlı e, detayları. Bunu e, en basitinden son cemaat mahallinde bile gördüğünüz üzere görebiliyoruz. Çok hoş bir detay aslında bunlar. Görkemli bir yapıdır aslında. Ee, bunun dışında içeride yine görebileceğiniz şekilde içeriden daha çok kendini belli eden bir durum bu. Camları kapılarından e, oldukça büyük. Camları çok daha büyük. Ee, onun dışında kare bir yapıda ve Sultan Selim Camisi'nde, yani klasik cami yapısının aksine içerisinde hiç sütun bulunmuyor. Ee, yani direkt olarak du- duvarlarıyla kendini taşıyan bir yapı aslında bu açıdan bakarsak. Ee, sadece sütun diyebileceğimiz kısımlar e, müezzin mahallinde bulunuyor. Müezzin mahallinde girdiğimizde hemen üstünde bulunuyor aslında. Yani e, en arka kısımda bulunuyor. Müezzin mahallinin hemen alt kısmında da bayanlar için ayrılmış bir bölüm var. Sağdan ve solda girilebiliyor. E, bunun dışında e, dediğimiz gibi minber ve mihrabında e, koyu gri renk mermerler kullanılmış. Bu dış yapıda da kullanılmış zaten oldukça. Bunlar yapının güzel kısımlarını bize yansıtıyor. Evet, e, Aziziye ve Selim Sultan camilerimizi olabilecek en iyi şekilde anlatmaya çalıştık elimizden geldiğince. Ee, bunun dışında ekleyebileceğimiz pek de bir şey kalmadı. Tabii ki Konya'mızda keşfedilmesi gereken, e, halkın en alt tabakasında bile belki yani en basit insanların, bizlerin bile bilmediği bir sürü detaylar mevcut. Bunları öğrenip, öğretip e, dışarıdan birisi geldiğimizde bizden daha bilgili olduğunu görmekten e, üzülmememiz gerekiyor diye düşünüyorum. Her şeyden önce bunları bilmemizin bize çok büyük bir katkı sağlayacağını düşünüyorum. Bu sebeple bunları öğrenmeye oldukça gerek var. E, tarihimizi, yapılarımızı en azından öğrenmeye oldukça ihtiyaç var. Diyeceklerim bu kadar. Eşlik ettiğin için teşekkür ediyorum Musab'cığım. Ee, siz de izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler efendim.